Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Japon Muaz'ın ilk kanal videosunu çekiyoruz. Yanlış yerde attım bu arada daveti. Neyse. Evet, ilk Clash Royale videomu çekiyorum. Yanımda buton var. Sesi gelmiyor. Ama ayarlayacağız inşallah orada. Ay, çok heyecanlandım. Evet arkadaşlar, direkt videoya başladık. Oyuna girip. Sesim hızlı olabilir. Sesimi kontrol etmeye çalışacağım. Ay, heyecanlandım. Arkadan ben gülüyorum arada bir. Botan konuşuyor. Sesi gelmiyor dediğim gibi. Halletmeye çalışacağız onu. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen kendimden bahsediyorum. Zaten adım Muaz belli. Kanalı açma amacım zevk. Başka bir şey yok yani. Destekleyebileceğim mi? Aa. No, dikkat etmedim ona. Neyse, güzel ya, tam sağlam hasar verdik. Kendi çapım. Helal lan keşiş. Evet arkadaşlar, ben de kendi çapımda işte Clash Royale videosu çekip YouTube yükleyeceğim. İnşallah. Batuhan da benim kumam. Kumam da bana yardımcı olacak inşallah. Bu arada ben hafızım. Hı. Oğlum yavaşlasın diye attım da Runde bir fayda vereceğini sanmıyorum. Bunlar saldı. Bizi öpücük yolladım ama sağlı solda gidelim. Kanalımızın ilk maç kaybında adamlar maçı saldı. İmparator 2. İmparator 2. Bir oynaya bakalım direkt. Diğer maçımıza geçelim hemen. Sesin gelmiyor Batuhan. Video bir de sesin gelse. Neyse, ben arkadan cadıyla başlıyorum direkt. Bekleyeyim. Adamlar var. Şekliyle başladı. Ana kule aktivizasyonu yapar mıyız? Yaparız. Bekleyek biraz. Çok ölmeyiz. Yani.
Benim bir dönsün diye attım kardeşim. Dur bekle. Onunla illa ki başlayacaktım ben zaten. De aynen onunla adamlarda da keşiş var. Sonra. Çok dert değil ya. İmparator hiç ölmezse. Hı, tamam. Ben yeniden bastım, hiç fikrim yok. Biraz agresifleştim. O zaman arkadan Kraliyet ile başlayalım. Sonra bekliyorsan da çok beklersin kardeşim yani. Yetişti. Özelliği kaç eksik keşin. Lan tuttuk ha. Harbi tuttuk. Oğlum sol taraf gitmiş. Sağda gitti. Kötü bir başlangıç yaptık ya. Okçu kötü oldu. Ya çok kötü başladık ya. Ya bir sessizlik sardı ve evet, maç bitti. Neyse, salmayalım, oynayalım biraz da. Balıkçı <laughs> Allah belanı vermesin balıkçı. Çok uzağa bıraktım balıkçıyı. Of of. Yani arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu maçı hiç oynayamadım ama bu kadar kötü oynamıyoruz yani, normalde kötü oynuyorum ama bu kadar kötü oynamıyorum. Yani ben en azından öyle düşünmüyorum yani. Bu kadar kötü oynuyor mu ben Batuhan? Ayıp yani.
Evet, Batuhan bekliyoruz. Diyor ki ben bir tane Elit Barbarlar mı Dev Goblin mi? X de o. Elit Barbarlar. Evet. O sekmesin. Sen niye atıyorsun mesela? Ben de sana sormam lazım yani mesela. Çok güzel be. Çok kötü oldu. Neyse tamam, sıkıntı yok. Öndeyiz şu an. Saçma sapan oynamazsak alırız bu maçı. 12 kötü oldu falan var. Kral kişinin elinde mi? Değil. Bir önüne bir X'i gol mü çek oğlum. Çek artık. Öldü ki o zaten. İn artık aşağı. Vahimesini bekliyor şerefsiz. Kuleyi verdik. Allah kahru bela ya. Baba baba Lobotan ya. Kurban oldum. Allah çektiğin zamanı balıkçı. Abi agresif oynamanın vakti geldi ya. Ya çok güzel lan balıkçı. Senin canını yerim.
Biz sanki bok yedik gibi sanki Batuhan. Bir tık ne diyorsun? İyi kurtardık paçayı ama sağlam bir atak yapmamız lazım. Kraliyet bir gel artık. Elimde balıkçı yok. İyi tamam. Ok mok çeviriyorlar ya. Ok çevirecek ya. İbne ya, bunlar da erkek gibi bitirmek ne gezer oğlum. Şerefsiz ya. Uf. Neyse, moral bozmuyoruz arkadaşlar. Bir maç daha girelim. Gitti mi? Evet, Botan gitti. Küstü bana. Küsmemiş. Bu da son maçımız olsun. İlk maçı ve son maçı yenelim bari hadi. Tamam işte, ilk maçı ve son maçı yenelim diyorum. Hadi bakalım inşallah. Mal ya, mal lan bu. Hoppala bitti maç. Hatta önden atıp agresif oynamaya şimdi gerek yok. Daha yeni başladı maç. Ha, o kadar agresif oynamaya gerek yok. Dolsun dolduğu gibi yollayayım. Tamamdır. Şöyle küçük prensle onun arkasına tıkayım. Bak prens öldüremedi. Tamam. Kral yarım saat falan dinliyor.
Adam zaten o olduğunu başta belli etmişti. Biz niye anlamadık? Ben hala onu şaşıyorum zaten. Hani GCS'si mi oynayacak yani? Ya adam elinde kart yok diye attım ben. Batuhan, tam dur bekle, tam dur. Çok agresif oynuyor lan bu lavuk. Yo yo, bitti maç. Ben maçı domaltacağım bunu. Koydum kafaya. Maç domaldı bu oğlum. Bunu daha çevirmek imkansız bunda. İksir golü falan basmaya çalışacak bu. İyi bari son maç yendik. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar oynadık. Gördüğünüz gibi kötü oynuyor olabilirim. Biraz kusura bakmayın. Zamanla geçecek inşallah. Bu ilk videomda yani şöyle göstereyim. Hatta kupamı da göstereyim. 6500 kupayım. Bu desteğiyle oynuyorum normalde. Normalde oynadığım deste domuzcuk oynuyorum. Cadıyı şu an basmıyorum zaten, şeyim de yok. 6500 kupayım. Az buçuk bir şey oynuyorum falan. Çok fazla bir geçmişim de yok. YouTube'da kasmaya çalışacağım işte artık kupa. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.